Ve huz min sıhhatike limaradık. Sağlığını, hastalığın gelmeden evvel sağlığın. Bir insan hasta, yatağında yatıyor. Melekler der ki, bizi takip eden melekler var. Allah'ım, bu kulun sağlıklı olsaydı camiye giderdi, zikir yapardı, ilim meclisine girerdi, sana kulluk ederdi. 1000 defa, 5000 defa la ilahe illallah derdi, evvabini kılardı, işrak kılardı. Bir cüz Kur'an okurdu. Mevla burada hepsini yazın. Efendim, yani onu meşgul eden benim ona takdir ettiğim hastalık. Eğer bir insan bunları yapmıyor ise hastalandığın zaman sana ne yazacak ki? Sağlıklı olsaydın ne yapacaktın zaten? Sağlıklı olsaydın ne yapacaktın? Alimlerden bir tanesi o dönemin efendim meşhurlarından birine demiş ki üstadım bana dua et demiş. Yetkisi var, parası var, imkanı var. Çok manidar bir cevap vermiş o da. Tam böyle yerinde. Yani ahirete gidiyor, gidecek, gitti, gidecek. Bazen net konuşmak lazım. O mübarek üstad da demiş ki sağlığında ne fayda gördük ki efendim şimdi sana dua edeyim demiş. Allah'a kulluk etmedin. İnsanlığa fayda etmedin. Malından kimse istifade etmedi. Varlığından ne fayda gördü ki şimdi dua edeyim sana dedi. Neyse dedi, Allah lütfuyla muamele eylesin dedi. Yine de dua etti yani. Hakikat o değil mi? Varlığından ne fayda gördük ki ya?